Alphabet'ten enteresan bir haber var yine Avrupa ile alakalı. Özellikle doğrulama ile alakalı bir fact check, yani doğruluk yapan bir uygulaması var. Özellikle işte aramalarda ya da YouTube videolarında onu yapmayı, kullanmayı, yani bu doğruluk uygulamasını kullanmayı açıkçası reddediyorlar. Avrupa Birliği'nin aslına baktığımız zaman yeni yasa gerekliliklerine göre özellikle arama sonuçları ya da YouTube videolarına doğrulama yapması gerekiyor ama bunu eklemeyeceğini, içerik sıralama veya kaldırmada kullanmayacağını açıkladı. Bu önemli bir haber çünkü Avrupa Birliği özellikle yanlış bilgilendirme, dezenformasyonla mücadele etmek amacıyla teknoloji şirketlerinden içeriklerine doğruluk kontrolü yapmalarını istiyor ve bu doğrulama sonuçlarını da kullanıcılarla paylaşmasını istiyor. Şimdi Google bu gereklilikleri uymayı reddediyor ve internet üzerindeki bilgi kirliliğinin kontrol edilmesinin de aslında önünü kapatmış oluyor. Bu da tabii ki de büyük bir tartışma beraberinde getirecek. Platformlar iyice dezenformasyonla dolabilir ve bununla alakalı olarak aslında dezenformasyonla sorumluluk ve mücadele anlamında küresel ölçekte önemli bir örnek de teşkil ediyor şu anda Alphabet'in bu kararı. Google mevcut içerik denetleme uygulamalarının yeterli olduğunu savunuyor aslında. Bu yüzden bu kararı verdiğini söylüyor ve içeriklerin doğruluk kontrolünü algoritmalarına entegre etmenin hizmetleri için uygun ve etkili olmayacağını da belirtiyor.